Merhaba.
Biz alışveriş yapmaya geldik. Merhaba, büyük mağazama hoş geldiniz. Buyurun. Mini market bu tarafta. Hayır hayır, market alışverişi değil. Biz mobilya alışverişi yapacağız. Ah, o zaman ben sizi şöyle alayım.
Bak burada arabalar var.
Burası araba galeri tarafı.
<laughs>
<laughs> Güzelmiş. Mobilya tarafı da burası. Size ne gerekiyor?
Bir ev için ne gerekiyorsa her şeyi alacağız.
Mutfak dahil hiçbir şeyimiz yok. O zaman mutfaktan başlayalım. Bakın. Ocak, fırın ve çekmecelerin bulunduğu bir mutfak tezgahı, mutfak masası ve sandalye.
Çok güzel. Ben burada harika kekler yapabilirim.
Şimdi isterseniz salonu tamamlayalım. Kanepe, bir orta sehpa, küçük bir puf, televizyon ve dilerseniz bir de şömine var. Hop. <laughs> Rahatmış. Bu takımı da alıyoruz. Güzel. Salon, mutfak tamam. Şimdi yatak odası takımını göstereyim. İşte yatak. Yatağın ayak ucunda kullanabileceğiniz bir sandıklı puf. Yan sehpa. Üzerine abajur. Küçük bir tabure. Ve üzerine kişisel bakım ürünlerini koyabileceğiniz bir masa. Ve tabii bir de boy aynası.
Çok güzel.
Ve banyo içinde şöyle bir küvet var. Ben çok beğendim. Bu ürünlerin hepsini alacağız. Tabii ki. İşte kamyon geldi. Eşyalarınızı yükleyip gönderiyorum. Güle güle kullanın. Teşekkürler. Kolay gelsin. <laughs> Tamamdır. Görüşürüz.
Çok yoruldum. Ama buna değdi. <laughs> Çok güzel oldu evimiz.